Arkadaşlar merhaba, günaydın, kanalımıza hoş geldiniz. Kısa bir aradan sonra tekrardan beraberiz. İşlerimden dolayı video atamadım. İşlerim biraz hafifledi. Tekrardan bugün bir sabah vlog çekmek istedik. Hayvanlarımızı rutin olaraktan saldık arkadaşlar. Tavuğumuzu saldık. Köpeklerimizin mamasını verdik. Tavuğumuzun birisi yumurta için şu anda folluğun içinde arkadaşlar. Yumurta hazırlığında. Yumurta yapmak için folluğun içine girdi. Köpeklerimizin mamasını verdik. Her şey gayet güncel ve normal. Dediğim gibi arkadaşlar, benim biraz yoğunluğumdan dolayı. Ciğer. Arkadaşlar bizim bir gurkta tavuğumuz vardı. Ben onu size göstermek istiyorum. Bugün 21. gün. Ayın 18'inin gecesi gurka yaptı tavuğumuz. Bakayım şöyle de rahatsız etmek istemiyorum yatıyorsa. 18'inde yaptık. Bugün 21. gün. Bugün gece çıkmazsa eğer civcivlerimiz, yarın sabahtan itibaren Allah izin verirse çıkmaya başlayacak. Sarı kız. Sarı kızım. Güzel kızım. Güzel kızım. <laughs> Arkadaşlar yumurta olduğu için yumurtalarını alacağımı, zarar vereceğimi falan sanıyor ama ben onu <laughs> çok seviyorum. Böyle masaj yapıyorum. Anne olduğu için seviyorum. Bugünlerde şey yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlardan aldığım bilgilere göre eğer dedi civciv dedi çıkarsa dedi kanadının altına dedi annesinin dedi ısınmak için girer. Ben sabahları yani aslında bir dünle bugün bakıyorum kanadının altına, hem şöyle okşuyorum, masaj yapıyorum, seviyorum. Hem de şöyle kanadının altına bakıyorum arkadaşlar. Yalnız bizim sarı kız gurka yattığından dolayı gezinip eşeğinemiyor. Dışarıda doğal besinleri alamadığı için biraz zayıflamış. <laughs> Böyle de duyuyorsunuz sesi. Dokunduğum zaman böyle biraz hırs oluyor bana. Yapıyor değil mi kızım? Sarı kız. Sarı kız. Güzel sarı kız. Evet, bunun kutusunu biraz önce açtım. Kalkmadı. Biraz sonra kalkar. Yemini yer. Suyunu içer. Ondan sonra gene yumurtalarının üstüne yatar benim güzel kızım.
Arkadaşlar tavuklar bizim bunları çok seviyorlar. Her gün bir tane narları var arkadaşlar. Narlarımız güzel. Daha tam ermedi ama yenecek şekilde. Bunu bu şekilde bir tane günlük kopartıyorum. Tavukla da atıyorum. Bili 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 bili. Evet. Ya bili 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 bili. Arkadaşlar onlar da alıştı. Yani artık <laughs> alışkanlığından dolayı evet bu siyah olan gerçi hepsi alışkın ama bu ikisi daha çok alışkın bana. Bili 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 bili. Gel. Bili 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 bili. Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş bu tarafa doğru arkadaşlar yönlerini çevirdiler. Narı seviyorlar. Domatesi çok seviyorlar. Tavuğumuzun biri içeride yumurtada, o ben onun önünde de atacağım biraz. Ama tabii önce buradakileri hali hazırda vereyim. Arkadaşlar görüyorsunuz çok <laughs> seviyorlar. İyice yavaş yavaş yaklaşmaya başladılar iyice. Yani bu tavuklar, köpekler gerçekten hani huzur veriyor. Strese çok iyi geliyor. Mesela yorgunluğa da çok iyi geliyor. Geldiğim zaman ilk sabah erken kalkıyorum işe gittiğim için tabii hani yani bir sabah bir ağırlığı oluyor. Onu da bunlarla güzel sevimli hayvanlarla gideriyorum. Sevimli dostlarımızla. Arkadaşlar şurada şunu vermek bile o kadar gerçekten böyle bir huzur veriyor ki insana. Böyle bir rahatlık veriyor ki insana. Yani bu hani biraz şey olacak. Belki demagoji gibi olacak ama yani bunlar anlatılmaz yaşanır arkadaşlar.
Kavga yok kızlar. Kavga yok. Hepinize yetecek kadar var. Nar ağacı var burada kızlar. Al bakayım paşam. Al bakayım paşam. Evin erkeği, evin reisi. <laughs> Kot kot kot. <laughs> Bizim horozumuz arkadaşlar Denizli kırmasıymış. Çok güzel ötüyor. Yani kümesin sahiplenmesi de çok iyi. Evet arkadaşlar, eşimin kayınbabamın daha doğrusu amcasının oğlu, burası da küçük bir bahçesi. Burada <clears throat> hali hazırda yetişmekte olan biber var. Biberler oluyor. Suyu yedikçe. Buralarda küçük küçük daha bunlar yeni olmaya başladı arkadaşlar. Tabii bir hafta içinde bunlar bayağı bir toparlıyor, büyüyor, koparılacak hale geliyor. Araya saklanmışlar ama hepsi gözüküyor. Tabii.
Çok güzel. Gül var.
Evet, burada bir gül ağacımız var arkadaşlar. Asma var. Burada yine süs biberi. Süs biberi tarzında ince biberlerden arkadaşlar. Kızarmış kimileri, kimileri daha yeşil. Kızarmaya yüz tutmuş. Evet arkadaşlar. Patlıcana gelin derim. <laughs> Tokmak patlıcan tam közlemelik olmuş. Büyük. Bir tane de burada var.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Günaydın.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Zeki evde mi acaba?
Gitti.
Gitti o.
Gitti.
Gitti.
Motorla gitti. işe gitti.
Sabah gitti.
Onun telefonu yok değil mi?
Telefon kullanmıyorum.
Telefon kullanmıyor.
Yok yok, biliyorum. Kimliği bilen yok. Ben ona annesinin sağlığını, mezarcı adımda bir kimliğin.
Evet.
Arkadaşlar biraz önceki tokmak patlıcandı. Bu da normal. Ne oluyor canım bunlar?
Küçük patlıcan bunlar Yusuf.
Yani bu şey galiba, bu şey yaptıkları var ya.
Bunlar pek büyümüyorlar sanırım.
Yok bu pazarda sattıkları var.
Yok.
Karnıyarıklık için ince oluyor bu.
Hı. Yok yok, böyle küçük. Bunların cinsi farklı.
<coughs> Şu da olacak. Daha yeni çiçeğinden çıkmak üzere.
Hı hı. Evet.
Şurada bak şunlar. Arkadaşlar bunlar çiçek. Bunların içinden çıkıyor. Olduktan sonra.
Evet.
Bunlar yine biberler. Ayrı o tarafta vardı. Bunlar yine ayrıyetten biberler arkadaşlar. Ve burası bilmiyorum tam gözükecek mi ama asmanın üzümleri artık siyah üzüm oldu arkadaşlar. Siyah üzüm oldu. Şurada var bak canım, çekebilirsin. Buradaki tam gözüküyor galiba. Bunlar da yeşil üzüm. Tabi zamanı geçtiği için artık kararıyor. Siyah üzüm dedikleri de bu oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sabah vlogunu çektik. Size bugünkü videomuz bu kadardı ama şu bir, <laughs> şu da iki. Sabahın bereketi bugün iki yumurta arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.